Emice dayanamıyorum artık, vuracağım bu hıyarı.
Etmeyesin, onu hoş tutmalıyız.
Çok yüz verdiniz bu herife.
Altın yumurtlayan bir tavuktur o, nedirse yapacaksınız. Hele katiyen yanında maydanoz filan demeyeceksiniz.
Dur bakayım. Buyurun aslanım, araba hazırdır.
Açım benim, hadi oğlum, araba emrindedir.
Zahmet etmeyin, ben biraz yürüyeceğim.
Olmaz öyle şey. Biz seni sırtımızda bile taşırız.
Niye?
Sendeki miras kağıdını almak istiyorum.
Gidelim arkadaşlar.
Buyur.
Gidelim hadi.
Hatırınız kalmasın diye arabaya bineceğim.
Buyur buyur koçum, hadi gel peşimden.
Geldim, gidelim hadi.
Oh, niye
Bir dakika.
Gene ne oldu?
Ne oldu ki? Ne oldu aslanım?
Ben araba gürültüsünü sevmem, hoşlanmam. Lütfen iter misiniz? Eşol eşekler. Arabayı hiç sevmedim, biraz da yürüyüş yapalım. Ben böyle yürüyeceğim, sizler tek ayak. Yap bakayım. Böyle oğlum işte. Yap bakayım ha. Aferin, öğreneceksiniz. Aferin.
Ulan senin...
Bu nedir?
Ha bu tereotudur.
Daha çok semizotuna benziyor.
Amma da yaptınız be! Bu bal gibi leylak!
Nedir lan bu? Ispanak. Ha bu misur pis şuludur.
Çüş ula çüş be, ha bu gördüğünüz maydanozdur, maydanoz.
Maydanoz dedin ha?
Hı, demedim.
Dedin.
Demedim.
Peki kim dedi?
Ben demedim.
Ben de demedim. Ah canım, ben de sen dedin diye sabahtan beri dövüyorum. Gel bakayım. Peki kim dedi ya?
Ben demedim.
Eşol eşek, sen demedin mi? Sen demedin mi ulan he? Sıkıldım ya. Şöyle yüksek bir yere çıkmak istiyorum. Havadar olsun.
Ula ben senin...
Demek bizim kağıt yüksek bir yerdedir.
Çok önemli bir hatıram saklı burada.
Nerededir?
Burada şu kiremitler var ya, şu kiremitler.
Ha?
Demek ki kağıt o kiremitlerin altında.
Arayalım onu.
Aslan damat, ha bu kiremitlerin altında kağıt yok ki.
Ben var demedim ki. Küçükken kafama bir kiremit düşmüştü de size onu anlatacaktım. Birden kiremitlere saldırdınız. Bok mu var lan?
Hadi artık gidelim. Çok özledim.
Niye özledin ki oğlum?
Köftelerimi. Özledim ulan seni. Ben hazırlanayım, köfte satmaya çıkarız. Bekle ha, tamam mı?
Köfte arabasının üstünde çok durduğuna göre kağıt burada olmalı.
Evet, buraya dur.
Alıp başımı gidiyorum. Ne haliniz varsa görün. Gene hastaneye döneceğim. Bu kadar yer gezdim, oradan daha rahatını görmedim.
Ben ne olacağım peki?
Deli ol, vallahi en güzeli o.
Aradık da bulamadık aslan oğlum.
Arayan belasını da bulur, Mevlasını da.
Seninle iftihar etmekteyim oğlum. O kıymetli kağıdı ne de güzel saklamışsın.
Ben kağıtları güzel saklarım. Köfte ekmeği sararım onlarla. Sahi aklıma geldi. Ben köfte satacaktım ya. <laughs>
Aman evladım, senin gibi bir milyonere köfte satmak yakışır mı canım?
Çalışmayan demir paslanır. Fatma, çabuk kıymayı getir.
Kıyma mutfakta, ben de sana maydanoz ayıklayayım mı?
Maydanoz. Maydanoz dedin ha? Sen kimsin de maydanoz diyorsun? Ulan maydanozluk yüzünden bu hallere düştüm ben. Şu akrabalar her şeye maydanoz olduğum için peşime düştüler. Maydanozluk yüzünden ölümlerden döndüm. Ne güzel yaşıyordum, rahattım. En kral köfteciydim. Soğanlarımı ne güzel soyardım.